Ne haber arkadaşlar? on dokuz Aslan kanalında yine birlikteyiz. Bu oyun sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemencik başlayalım. on bin, on bin kupaya özel Brawl Stars'tı. Direkt girelim şimdi. Direkt girelim. Hadi bakalım. Güzel oynamaya çalışacağım. Bakalım kötü oynuyor muyum artık Brawl Stars'ı? Kesin hiçbir şey değişmemiştir ama bende. Bak tik gelme tik. Tik kötü olur. Sen ne yapıyorsun burada Sprout? Beni alacak gibi de bu Sprout. Ben çok uğraşmayacağım ya. Hmm, çok uğraşmak istemiyorum Sprout'la. Yani çünkü bu beni, o beni çok yorabilir. Çok yorabilir. Yorulmak istemiyorum çünkü çocuklar benimle ilgileniyor. Ben olmazsam çocuklar da olmaz. Ya ne var ya. Dalacaklar diye gidemiyoruz yani artık o derecede korkuyorum. Çok da korkmuyorum da yani. Korkuyorum demeyelim de. Azıcık şey diyelim. Ya bak bak hemencik Surge'e gidiyor orada Surge var diye. Surge var da başka karakter mi yok kardeşim? Oraya ne girmiş? Mortis girmiş. Ben şuradaki bu Surge'ı almaya çalışacağım. Çok da yani öyle alacağım gibiliği, gibiliğinden değil. Yani öyle çok aç gözlülük yapmamamız lazım. Ha, usta. Usta ne usta acaba? Mehmet Usta. Oh. Aa, gelme Surge. Surge gelmek istiyorsan yani ama kapışırım. Öyle es geçmem yani. Biz ölmeyiz. Hadi sen onunla, ben de bununla. Ben de bununla. Aa, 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 yapma Surge, yapma Surge. Ya, ya. Beşinci oldum ya. Şey oldu. Surge bana nasıl o kadar vurabiliyor ya iki yükle. Ben onu çok az vuruyorum da. Hiçbir şey anlamadım orada. İkimiz de gittik Surge'la versus atıp. Ve ya burada bir Carl var. Tamam hadi arkadaş olalım. Gel gel. Gel arkadaş olalım. Gel gel. Ya yok tamam arkadaşlık ya. Sıkarsan ama bak ben de sıkarım. Tamam hadi bıraktım seni. Ya bak sıkma. Gerçekten sonuçları hafif kötü biter. Kötü biter bak, sonuçları kötü biter. Sıkma bana. Sıkası geliyor çünkü yani. Ben öyle bir şeyler hissettim Carl'da. Aynen beni demek ki orada şey yapacaktı, kandıracaktı. Ama yemezler. Biz bu on bin kupaya kadar az kandırılmadık. Az trollenmedik. Pam ne yapıyorsun ya? Pam de var ya. Sanki çok güzel beni yenebilecek.
Ya Pam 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 Pam. Onlar benimdi Pam. Benim öldürdüğüm adamın yükünü sen neden alıyorsun Pam? Ya bir de bu Tara sataşıyor ya buradan bana. Şu Tara'yı ben bir alayım da. Azıcık sinirlendirdim çünkü beni Tara. Ya Pam de var ya pa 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 diye tarıyor bize. Beni değil hatta herkese. Git, git o ultiyi Pam'e kullan bence. Ya Pam ya bu beni öldürecek ya. Ama ben pes etmem. Pes etmem Pam Pam pes etmem. Ölmeye de razıydım zaten. <laughs> Ama altı kupa geldi. Çok güzel. on bin altı yüz ile on bin beş yüz altmışlardayız. Belki yetmişlere bile geçmişizdir yani. Ya kaç kupa olduğumuzu bilmiyoruz ya. Benim gibi kupa olmaz. Hoppala böylecene böylecene böylecene. Aç gözünü korkma. Hemencik kazan burada. <laughs> Çok kötü bir şarkı. Yine kötü şarkı. Bana zaten bu beklenirdi. Şarkı söylesem bile bu tarz kötü şarkılar beklenirdi. Boom. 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 Hayır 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 yapma yapma yapma. Yapma işte ya. Bunları bana yapma. O kadar basit yapma. Ya birinci olsaydık hayırlısıyla. Sonraki bir efsane karakterleri öldürmek lazım ha. Önce büyükleri sonra da sonra zaten büyüklerin yükü fazla çıkar. Hayır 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 hayır. Oo, gidiyorduk. Ya şu Edgar'ı almak lazım öncelikle. Ya şu Edgar gel buraya Edgar. Edgar var ya Edgar. Edgar var ya. Hadi yine iyi kaçtın ha. Herkes de Edgar'ı alıyor. Edgar yalnız çok güzel. Güzel bir karakter, ben onu beğeniyorum. Destansı ama yani çok güzel. Edgar gelme Edgar. Edgar gelme. Gelme Edgar'a gelme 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 dedim sana Edgar gelme dedim. Dedim dedim ben sana gelme dedim. Gelme dedim, gelirsen sonuçları kötü biter dedim. Dedi ya bundaki bir tane daha Edgar vardı ya. Ben yanlış <laughs> görmediysem. Ya şurada bir tane daha Edgar vardı ya. Bir şuraya sıkalım. Ya burada bir tane Edgar vardı eminim. Çok iyi kaçıyor şu anda.
Ama ya kaçması imkansız gibi bir şey yani, neden kaçıyorsun? Ya bak oralardaydı ya, gördüm gördüm ben o Edgar'ı gördüm. Bakın tam buralarda bir yerdeydi. Edgar gelme Edgar. Gelme Edgar, gelme Edgar. Kötü biter Edgar. Sonucun kötü biter. Ya sen hiç gelme zaten Mike ya. Sen hiç gelme Belbo Mike. Ya Edgar seni alır bak ha Mike. Mike. Uyarıyorum seni Mike. Edgar seni alır Mike. Ay, çok üzüldüm Edgar'a. Arada kaldı ya beni yani, bu çok üzüyor ya. Allah. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Gel Edgar. Edgar gel Edgar. Gel Edgar. Edgar'lığını göster Edgar. Hafiften gel Edgar. Gel Edgar. Yani gel Edgar. Ne oldu? Ne oldu? Ve o zaman şimdi şimdi sohbet edelim. Şöyle alalım. Hoppala. Ve azıcık da sohbet edelim. Çok güzel bir oyun oldu. Şöyle şey yapalım. Çok güzel bir oyun oldu. Brawl Stars oldu. Bu arada nasılsınız? Sizlere uzun uzun zamandır sormuyorum nasıl olduğunuzu. Çok iyiyim deyin he. Yorumlar kapalı olsa bile çok iyiyim demenizi isterim yani. Çok iyi oynadık sekiz bitle. sekiz bit benim favori karakterimlerimden biri. Ve ben de Brawl Stars çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Neyse azıcık daha sohbet edelim. Brawl Stars sevenlere bir like atsın. Bir like, bir like. Sadece bir like. Ondan sonra sevmen yoktur herhalde. Bu arada kanala abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hadi siz eski zamanlarınızda ne yapıyordunuz? Piyano, keman falan çalıyor muydunuz? Müziği seviyor muydunuz? Yorumlara yazın. Ben azıcık küçükken ne yaptım yapayım. Çok yaramaz bir çocuktum. Ata iki saat binemiyordum. Çok keman çalıyordum. Ve ben piyano çalmayı çok severdim. Böyle dun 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 dun. <laughs> Efsane severdim ben piyano çalmayı. Ve yani ben piyanocu biriyim. Parmağım kamerayı kapladıysa özür dilerim. Piyanocu, kemancı, bir de müzik aletçi. Bu arada bir şarkı yapayım mı ya benimle ilgili? İşte geliyor on dokuz aslan. on dokuz aslan herkesi yenecek. Ve Brawl Stars'ta birinci olacak. <laughs> Bu arada Brawl Stars videoları gelecek. Sık Brawl Stars çekmeye çalışacağım. Roblox'ta hikaye gelebilir. Planlamada gelecek diye bir şeyler demişim. Ama gelebilir arkadaşlar. Çok yoğunum. Tatil kitaplarım var zaten. Bir de kitap okumam lazım. yüz beş sayfa kitap okumam <laughs> lazım. Ondan dolayı gelmeyebilir. Onun yerine başka bir video gelebilir. Mesela Planlamayı o güne alabilirim. Ondan sonra da hmm, başka bir gün Roblox çekerim ama aynı oyunu çekemem. Bir güzel bir oyun buldum yeni. Yeni mi onu da tam bilmiyorum. Ne falan yazmıyordu da yeni falan. Yani bakarım. Oyunu çekmeye çalışırım yani, öyle diyeyim, çalışırım. Hmm. O zaman yavaştan bitirelim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.